Ethem, oturmayacak mıyız?
Ha. Gel ya. Gel.
Afiyet olsun amcaoğlum.
Vallahi senin boğazında kalabilir Berat. Benim için bir mahsuru yok yani.
Hiç hoş oldum. Hı?
Ya beyefendi. Beyefendi. Yanında bayan olan yeni yetmeler böyledir işte. Bilirsen. He?
Ethem gidelim istersen.
Ne münasebet ya. Biz buraya kebap yemeye geldik, kebap yiyeceğiz o kadar. Şef! Şef!
Ethem başka bir yerde de yeriz kebabı.
Burada yiyeceğiz.
Seyfi. Şu beyefendiyle hanımefendiyi bir masamıza davet et bakalım. Ama usulünce. Belki masamızı şenlendirmek isterler. Sor bakalım.
Bakır.
Heh.
O masayı ters çevirip sizi üstüne oturturum gelirsem oraya. İsterseniz geleyim, keyif meselesi bu da tabii yani.
Ethem gidelim.
Burada yiyeceğiz.
Ethem. Hadi.
La havle ve la. Ben kalkayım değil mi Seyfi? Kalkayım ben, kalkayım.
Seyfi, Seyfi iyi misin Seyfi?
Gel otur canım. Otur otur. Merhaba. Biz kebap yiyeceğiz. Eğer etrafta da herhangi böyle bir zayiat olduysa şuradaki arkadaşların hesabını ekleyiver.
Tabii abi. Ya beyefendi ya. Ya bu nasıl bir koalisyondur ya? Bu ne kadar pis bir havadır ya. Ya nedir burası?
Osman lütfen.
Yani. Otur.
Ne yapıyorsun sen Osman ya? Ya ne yaptın sen ya?
Bakır. Burada uslu uslu otursaydın kebabını da böyle afiyetle yiyecektin.
Ama şimdi buradan paket servisi bile alamazsın. Ve buradan kalkıp gitmek için bir dakikan var.
Osman, hiçbir yere gitmiyorum. Ha? Kalk lan!
Sabahtan beri seni arıyoruz abi. <laughs> Bulduğumuz yere bak. Yuh artık.
Yemek yiyorduk abi.
Ortalığın haline bak. Böyle döke saça yemek mi yenir? Hemen gidiyoruz.
Yok, ben daha Tugay'dan gidip zimmet alacağım.
Hüsamettin Albayımı anlatsan. Hadi.
Osman Bey, araba yine hurdakeş etmeyeceksiniz değil mi? Normal geri gelecek bana. Değil mi?
Zaten ben mesaiye geç kalıyorum.
Osman, benim de duruşmam var.
Herkesten özür. Arabayı Tugay Nizamiyesi'ne alırsın bir zahmet.
Alırız baba, alırız. Arkadaş bu kurbağa varken bana rahat yok ya. Yok. Ya niye sen niye aklı başından normal bir adam bulamadın araba çalmayan, he?
Allah Allah. Yeter neden kebapçıda kavga çıkarmayan aklı başında bir insan bulmamış ha?
Bir de papuç kalır ha maşallah. Gir koluma gir. Gir. Yeter hanım.